Merhabalar. Ankara Büyükşehir Belediyesi ETÜT ve Projeler Dairesi Başkanlığı'nın hazırlamış olduğu Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre ihalesi yapılacak olan Bilkent Metrosu, Gölbaşı Arası, Güzergah ve Otobüs Yolu Uygulama Projeleri Hizmet Alımı İşi için toplanmış bulunmaktayız. Ancak ihale yapmak üzere dosyaları açmak istediğimizde EKAP üzerinden seçmiş olduğunuz 2025'e 782 413 numaralı ihaleye girmek istediğiniz menü için durdurulmuştur uyarısı verdiğinden ihale EKAP'ın belirleyeceği bir tarihe ertelenmiştir. Teşekkür ederiz.